Miraç beni bekle. <laughs> Çocuklar, Miraç yine bisiklet sürüyor ama beni beklemen lazım. Miraç araba geliyor. Bekle beni. Artık tekerleklerini çıkaralım mı Miraç? Arkadaki tekerleklerini.
Hayır.
Emin misin?
Hayır.
Bence onları çıkarıp sürebiliriz.
Hayır.
Emin misin?
Ama, ama ben çıkıyorum.
Anlamadım.
Çıkıyorum.
Ah, araba geldi. Burada bekleyelim. Kuma battın Miraç. Miraç kumdan çıkabilecek misin?
Hayır.
Hadi bas. Bas. Bas.
Hayır.
Tamam, ben seni iteceğim. Benim Miraç'ı burada. Hop hoppa. Hayır hayır dönmüyorsun. Evet. Çocuklar. Bakalım Miraç buradan nasıl dönecek? Dikkat et arabalara. Evet döndü. Yola döndü Miraç. Nereye doğru sürüyorsun? Beni bekle Miraç. Miraç beni bekle. Miraç beni bekle. Çok hızlı gidiyorsun. <laughs> Çocuklar, Miraç'ın pedallarını nasıl çevirdiğini görüyor musunuz? Çok hızlı çeviriyor. Aslında arkadaki tekerleri çıkarırsan sürebilirsin Miraç bence artık. Bisiklet sürmeyi öğreteyim mi sana? Bisiklet sürmeyi öğreteyim mi?
Hayır.
Arkadaki tekerlekleri çıkaralım mı?
Hayır.
Emin misin?
Anne oradan da gidelim.
Dönmek mi istiyorsun? Dön bakalım.
Oradan da gidelim.
Nereden?
Oradan.
Bir daha mı gideceksin?
Evet.
Tamam, hadi bakalım.
Oradan. Oradan. Bizim oradan gidelim.
Oradan gidip dönecek misin?
Evet.
Hadi bakalım. Ama çok hızlı gidiyorsun. Beni biraz beklemen lazım. Burası asfalt olduğu için normal taşlara göre daha kolay sürüyorsun ve hızına yetişemiyorum. Frenini sıkar mısın Miraç? Fren sık. Bence frenin çok iyi çalışmıyor senin Miraç. Miraç dönüyor, dönüyor, dönüyor. <laughs> Döndü Miraç, soldan devam ediyorsun. Şöyle bu tarafa. Arabalar gelirse bizi ezebilir.
Evet.
Ben kaldırıma geçtim.
Anne ben de yolun ortada.
Efendim?
Anne sen de gel.
Nereye geleyim?
Buraya.
Ama bak zaten yolun kenarında sürüyor çocuklar Miraç. O yüzden hiçbir şey olmaz. <gasps> Yine mi kuma battın? Bas hadi. Çıkabilirsin sen oradan. Bas bakayım nasıl oluyor tekerlek. Bas.
Olmuyor.
Bas. Tamam, ben seni itiyorum. Bakalım. Oo, çıktı. <laughs> Miraç dikkat et, araç geliyor. Bakın şuradan araç geliyor çocuklar. Benim Miraç'ın yanında durmam lazım. Dur bakalım Miraç. Şimdi Miraç dikkatli ol anneciğim. Evet. Araç gitti. Miraç sürmeye devam ediyor. <gasps> Bir araba daha geldi. Ama biz kenardan devam ediyoruz değil mi Miraç?
Nasıl?
Nasıl?
Yolun ortasına.
Yolun ortasına.
Evet.
Miraç hayır hayır. Araç geliyor oradan.
Ha, evet.
Evet, yolun ortasından süremeyiz. Kenardan kenardan devam et. Şimdi biraz hızlı sür. Hemen buradan çıkalım araba gelmeden. Evet, hızlan. Tamam. Araç dümdüz geliyormuş. Tamam, şimdi dönebilirsin. Gel. Gel Miraç bu tarafa. Hayır, oraya gitmiyoruz. Gel yavaş. Hop, bu. Hızlıca indi Miraç çocuklar, gördünüz mü? Beni bekler misin? Miraç'cığım beni bekle. Yavaş ol, araba gelebilir. Miraç'cığım neden beklemiyorsun beni? Şimdi arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Nerede?
Ne diyeceğiz?
Nerede ki?
Ee, YouTube'daki. Seni izleyen arkadaşlarına. Ne diyorduk? Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay, görüşmek üzere.